İnanılmaz mükemmel şeyler dönüyor. Bunları sizlere göstermek istiyorum. Dominans öncelikle aşağı yönlü fazla bir şekilde şu anda çakılmış. 61'lere gelmiş. 64'te olan dominans 61'e gelmiş. İnanılmaz şeyler oluyor. Güncellemeleri ve listeleme haberlerini Pi ile alakalı söylemek istiyorum. Sizlere bir şans kurbağası hediye etmek istiyorum. Bunu elde etmek için kesinlikle beğen butonuna basarak elde edebilirsiniz. Bu konulara geçelim. Sizlerin merak ettiği, artık bu yaz havalarında da sıkıldınız ettiniz. Piyasanın düşüşünden sıkıldınız. Bunun için artık içinize su serpmek için sizlere bazı şeyler söylemek istiyorum. O yüzden aramıza katılmayan arkadaşlar da aramıza katılmak için abone ol butonuna basabilir. Şimdi söyleyeceğim şeyler inanılmaz önemli. Çünkü neden bunu söylüyorum? Çünkü ben Haziran ayında hiçbir şeyin olmayacağını, Temmuz ayında da ikinci haftanın bir başlangıç olacağını, hatta 21'inde de bir haber vardı. Etkisi fazla olmadı, yani %5'lik %7'lik bizi 0.47 609 seviyelerine kadar getirdi. Gene güzel. Çünkü şunu söylemek istiyorum. Yani Ağustos ayı bir başlangıç olacak. Benim dediğim 3 aylık döngüden sonra da zaten fazla bir şekilde setup'ını yapacağız. Çünkü haberler var, güncellemeler var. Onlara bakacağız. Şimdi istiyorum ki neden bu şekilde böyle olmuş? Çünkü destek vardı, direnç vardı. Burada da zaten hacim inanılmaz yeterli. Bu hacim bizim ihtiyacımızı görecek mi? Öncelikle buna bakalım. Yani ne zamana kadar? En azından Ağustos'un ilk haftasına kadar ne şekilde götürecek? Biliyorsunuz ki FED faiz açıklamaları yapacak, hazinelerle alakalı açıklamalar yapacak, işsizlik rakamları vesaire vesaire. Gene bunlarla karşı karşıya geleceğiz. Artık bunlar son noktalara oynuyoruz. Çünkü son noktası nereye kadar? Eylül'e kadar. Neden? Çünkü FED'le alakalı son nokta Eylül'e kadarsa piyasanın koşulları da bir şekilde oraya kadar olduğunu söylemek istiyorum. Zaten bizim de 3 aylık dediğimiz döngü hepsine işaret olduğunu söyleyebilirim. Şimdi gelelim 61-15 seviyelerine gelen bir dominans var haftalık grafikte. Yani altların buradan %10 yukarıda olması gerekirken bu seviyelerde gerçekten de üzüyor yani. Yani dominansın da Bitcoin'in de diyebilirsiniz. Yani burada istediğiniz kadar sövebilirsiniz gerçekten. Yani bu nasıl bir rezillik ya? Yani grafik boş muhabbet o zaman ya. Ya dominans gelmiş 61'e 64'ten hala aynı seviyelerde ya. Gerçekten de gibi piyasanın içindeyiz ya. Ya böyle bir piyasa olamaz gerçekten. Yani o yüzden diyorum, yani bu 3 aylık döngüden sonrası daha çok kötüye saracak. Yani bakmayın 2026'nın mükemmel şekilde gözüktüğünü. Yani ya şu 3 aylık bir döngüden kurtulalım. Şu piyasanın en azından şunu söyleyelim. Yani 2026'nın belli bir seviyeleri var. En azından nakitte bu piyasayı gözlemleyelim. Yani şu 3 aylık döngüden çıkıp 2026'yı dört gözle yani bak bekleyeceğim yani nakitte. Yani inşallah böyle bir setup'ı göreceğiz tabi. 61'lere gelmiş. Şöyle baktığımız zaman trendin hala içinde. En azından bu olsun yani, değil mi? Yani en azından bu bir kesinleşsin. Şu anda bir trend var. Trend umarım ki kırılır. En azından 60'ın altına gelir. Pi'ye bakmadan önce gelin bir Bitcoin'e bakalım. Yavaş yavaş bakalım gerçekten. Çünkü bu senaryolara bakmamız gerekiyor. Yani önce bir temelden alalım. Lütfen bunları temelden almazsak çok fazla uğraşacağız.
Geçenlerde de söylediğim şuydu. Burada bir trend var aslında. Şimdi baktığımız zaman Bitcoin'in bütün senaryoları şu anda farklı farklı. 2021'den beridir oluşan farklı farklı senaryolar var. Benim düşüncem buradan yukarı yönlü alıp tekrardan bir salıp dominans da bununla birlikte aşağı yönlü salacağını düşünüyorum. O zaman altlara para girişinin olacağını düşünüyorum. Yani bunlar ters orantılı ya da kendi kendine gelişen olaylar değil. Yani benim düşüncem bu şekilde. Yani abi şöyle bir şey var, yani bir şeyi 100 kere düşünmektense 10 kere düşünün daha iyi gerçekten. Yani farklı bir sistem yok. Yani var olan sistemi inşa ediyorlar. Yani daha önceki nasıl bir grafik olduysa, daha önceki geçmişte ne olduysa aynı şeyleri yapıyorlar. Yani farklı şeyleri sunmuyorlar ya da biz farklı bir şeyler yapalım diye beklememek lazım. Yani adamlar aynı şeyleri bize getiriyorlar. Yani böyle bir gerçeklik var. Şimdi gelin Pi'ye birazcık bakalım. Yani şöyle bir gerçek de var harbiden. Yani altın bu kadar yükselirken, yani umuyorum ki altın da yapmışsınızdır. Yani ben 2021 senesinde bir 1,5-2 kilo altın alabiliyordum mesela. Şu anda yani keşke altın mı yapsaydık. Ben de kendi kendime diyorum yani. Ama her neyse, hala yol var. Hala yol güzel. Yani güzel bir şey yapmak isteyen şunu söyleyeyim. 3 aylık döngüden sonra yani bir startını vereceğiz katıl butonunda. Katıla katılabilirsiniz aşağıdan. Ulaşamazsanız da ulaşım adresi var. O yüzden bunları diyorum, yani iyi bir şekilde ilerlemek lazım. İyi bir portföy, iyi bir akıl hocasına mı ihtiyacınız var demek istemiyorum ama ya bu da önemli bir şey tabii. Ama son noktalar oynadığımızdan emin olabilirsiniz. Yani en azından 3 yıl, 4 yıl beklememek adına bunları bu şekilde ilerletebilirsiniz. Şimdi aylık grafiğe bakıyoruz biz ama retest'i sürekli sürekli bir retest yapmış. 1, 2, 3 olmak üzere. Benim burada bakmak istediğim şey var aslında, yani haftalık grafikte ya da günlükte. Şu döngünü yavaş yavaş şurası konsolide olmuş bir şekilde, yani mumu atacak, fitili atacak, fitili atacak. Yukarı yönlü buradan bir fincan yapıp kulp da oluşturup yukarı yönlü bir W yapacağını haftalık grafikte düşünüyorum. Yani benim düşüncem bu. Yani bu şekilde de ilerleyeceğini düşünüyorum. Gerçekten şükür şükür edin ya. Şükür edin. Başınıza bin bir türlü şeyler gelebilirdi. Çünkü bu piyasada 10 katı düşen, 20 katı düşen projeler var. Piyasa değeri 500 milyondan 50 milyona düşen ya da 25 milyona düşen çok fazla proje var. Yani şu anda iyi bile yani sizinki. Çünkü Pi'desiniz ve Pi 10 katı hiçbir zaman düşmedi. Yani 5 katına üzülmeyin de demek istemiyorum ama en azından şuna inanıyorum. Bu coin'in bu market cap'le 4,5 milyon doları aştığı zaman zaten kendini gösterecek ama 4 dolar 5 dolar olacağını düşünüyorum. Yani 16 milyar 20 milyarın hemen hemen üzerinde olacağını, bir fiyatlama yapacağını düşünüyorum. Şu anda 3.66 milyarlık bir piyasa değeriyle karşı karşıya. 4 milyar üzeri zaten sağlıklı bir piyasa değerinin olacağını söylemiştim. Hacim şu an yeterli. Gerçekten yeterli. Piyasa kendini şaşırmazsa, Mart ayından beri de düşen trendi de zaten yavaş yavaş kırıyorsa güzel bir şey. Yani hemen bir strese, hemen bir paniğe girelim durumu yok. Belki küçük küçük bir düşüşler yapabilir. Kendini bir gösterebilir ama geleceği nokta hemen hemen aynı. Yani bu şekilde böyle bakabiliriz. Çünkü bu şekilde böyle ilerlediğim zaman kafa da rahat oluyor. Yani bundan emin olabilirsiniz. Şimdi şunu söyleyeyim, hacim yeterli dedik. Piyasa değeri de yeterli. Bunları konuştuk. Dolaşımdaki arz abi sürekli sürekli artıyor. Yani benim 7.69 dediğim nokta hala artıyorsa bilmiyorum yani bu adamlar ne yapıyor. Yani siz de yorumlar yapabilirsiniz bu konuyla alakalı. Çünkü bu kadar arzı arttırmak iyi bir şey değil yani. Mesela diyorsunuz dünyada ne kadar çok insan var. Bir de arzıyla ve fiyatıyla hesapladığı zaman yetmez bile diyebilirsiniz. Ama gerçekten yani çok çok fazla. Yani adamların yapmak istediği 10 milyar mı bilmiyorum ama gene de inanılmaz fazla yani. Benim düşüncem bu ekosistemin bu adamlar bir parçası yani. Bu adamlar yeni bir ekosistem yaratıyorlar. Yani herhangi bir ağ ile yapmadılar ki Certik'te onaylansın. Bu adamlar 2018-2019'da yaptılar ki boğa sezonunda listelemediler. Boğa sezonunda göstermediler. Yani isteseler yaparlardı ve uzun vadeli iyi bir proje, güvenilir bir projeyi yapmak için 4 sene 5 sene beklenilmiş bir proje var yani ortada. Yani benim düşüncem bu ve kolay kazanılmıyor gerçekten bir şeyler ve bu projeye de güvendiğim için anlatıyorum. Shiba'yı da anlatacağım. Shiba'yı da anlatacağım ama Shiba'nın da hala tam zamanı değil gerçekten. Yani istesem anlatırım mesela sürekli Shiba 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 anlatırım. Ama Pi'den bir şeyleri alıp o şekilde istediğim projeye geçmek istiyorum. Yani kafamda bu şekilde senaryo var ve bu şekilde daha çok aydınlandığını söyleyebilirim. Yani şu anda 32. sıralamadayız. 30'dan 2 basamak gerilemişiz. Yani bu kötü aslında baktığımız zaman ama fiyatıyla alakalı iyi şeyler söyleyebilirim. Yani şu anda fiyatı gerçekten iyi. Yani diyor, dedim ya 56'ya 52 bunlar en önemli direnç noktaları. Yani bunları da böyle beklemekte fayda var. 0.60'ın en önemli direnç noktası olduğunu unutmamak lazım. Canlı yayınlar hala aklımda. Emin olun ki Ağustos'un belli bir zaman diliminde inşallah canlı yayınlar full açacak. Kesinlikle beklemede kalın çünkü çok önemli şeyler göstereceğim. Önemli transferler, önemli cüzdanlar. Yani bunlar sadece küçük olan şeyler ve inanın en büyük şeyleri göstereceğim. Ne oluyor, ne bitiyor, alımlar vesaire vesaire hepsini göstereceğim. Burada kalmayı unutmayın. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.